Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar. Bu hafta neler yaşayacaksınız? Hangi enerjiler altında olacaksınız? Bu hafta size neler getirecek? Bunun için enerji açılımı yapacağım. Lütfen videoya odaklanın. Aranızda benimle yeni tanışanlar varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açmayı unutmayın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı videoya bırakırsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Evet, öngörülerime dayanarak kartlara geçmeden önce şunu söyleyebilirim. Sevgili oğlaklar, bu hafta güzel bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Bu hafta kaçıramayacağınız bir nasiple karşılaşabilirsiniz. Ve bu hafta kendiniz için yeni bir girişimde bulunabilirsiniz aslında. Bakalım şimdi kartlarım daha net bilgiler aktaracak size. Bu arada aylık burç yorumlarınızı halen izlemediyseniz kanalımda mevcut. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz üçünü ard arda ve notlar alırsanız bu ay içerisinde ve haftalık olarak da neler yaşayacağınızı belirlemiş olursunuz. Hayatınız kolaylaşır. Siz zaten sık sık notlar alıyorsunuz. Görmesini istediğiniz kişilerle ve dostlarınızla, sevdiklerinizle videolarımı, kanalımı lütfen paylaşın. Evet, kartlardan birisi zaten kendiliğinden geldi. Bakalım bu hafta oğlaklar ne yaşayacak? Şimdi düşen kartımız. Bakalım. Sevgili oğlaklar, bu hafta hızlı gelişmelerle hayatınıza aslında ani haberler akabilir. Bir taraftan siz de hayatınızda hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir anda aslında kendi özgürlüğünüze kavuşmak için bir adım atabilirsiniz. Yeni bir hayata başlamak için bir adım atılabilir. Ya da şu an bulunduğunuz durumdan bir adım daha ileriye gidebilmek için aslında çaba gösterebilir ve bir anda oluşacak ani bir gelişmeyle bu hafta içerisinde hayatınızda ön plana çıkabilirsiniz.
Bu arada tabii ki geçmişten de bazı kişiler bağlantıya sizinle geçebilirler. Geçmişten de gelenler olabilir hayatınıza. Bu kişiler de olabilir, işler de olabilir. Ayrıca bu alanda da ani bir gelişme yaşayacağınız görünüyor. Fakat siz kendi adınıza gerçekten bir anda gelişecek ani olaylara da hazırlıklı olun bu hafta. Bir taraftan da endişeleriniz var tabii ki sizi saran hayatınızla ilgili olarak. Bundan önceki 2023'ün aslında belki de Haziran, Temmuz dönemlerine dayanan endişeler tekrardan aklınıza gelmiş olabilir. Ya da geçmiş üzüntüleriniz aklınıza gelmiş olabilir. Ya da geçmişte sıkıntılı dönemler atlattıysanız bununla da ilgili düşünceler hayatınıza bu hafta gelebilir ve yine siz evham yapabilirsiniz. Acaba öyle mi olur? Acaba yine eskisi gibi mi olur? Yine üzülür müyüm? Bir şekilde yine kendi kendinize bir evham durumu yaratacağınız görünüyor. Çünkü hayatınızda birdenbire oluşacak olan gelişmeyle acaba olacak mı, tamamlanacak mı, gerçekleşecek mi, başarıya ulaşılacak mı? Hayatınızın hangi alanında olursa olsun bu endişeler bu hafta gelecek. Uzun zamandır niyet ettiğiniz ve beklediğiniz, dilediğiniz ne varsa bu hafta hayatınıza akıp gelebilir. Ve siz tekrardan aslında bu hafta yeni bir dilek listesi bile hazırlayabilirsiniz kendinize. Yeni dilekler belirleyebilirsiniz. Çünkü bazıları gerçekten hızlı bir gelişme içerisinde olabilir ve bu hızlı gelişme içerisinde siz de bir anda paniğe kapılma, aslında hani bir anda dileklerinizin gerçekleşme hisleri içerisinde olup da acaba hani olur mu, tamamlanır mı, gerçeğe dönüşür mü gibi hisler içerisinde olabilirsiniz. Fakat merak etmeyin, dileklerinize kavuşuyorsunuz. Bunun için belli bir zamandır zaten bekliyordunuz ve yine hayatınızın bir sonraki aşamasındaki dileğinizin gerçekleşme aşaması hazırlığa girişecek ve yine tabii ki bir bekleme süresi içerisinde olacaksınız. Ya bir konuda atak gerçekleştireceksiniz, sonra bununla ilgili de bekleyiş içerisine gireceksiniz. Biraz zamana ihtiyaç var ama fazla yok. Merak etmeyin. Gerçekten yürekten istediğiniz ve dilediğiniz konularla ilgili ani gelişmeler ve tabii ki dileklerin sonunda kabulü gerçekleşecek sizin için. Ve ayrıca bu hafta aşk hayatınızla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kalbinizde kimse yoksa, boşsa yeni bir kişiyle tanışabilir. Bir İkizler Burcu olan bir kişi arkadaşınız vasıtasıyla da bu enerji içerisine girebilirsiniz. Merkür'ün yardımı olacağı için Başak Burcu bir arkadaşınızın da aslında tanıştıracağı, ön ayak olacağı bir kişiyle de tanışabilirsiniz. Ya da tanıştığınız kişinin bu burçlarla teması ya da kendisinin haritasında böyle bir etki alanı görünebilir. Bu arada Bu yeni tanışacağınız kişiyle belki de aklınızda hiç yokken bir anda aşk durumu söz konusu olabilir. Bu da hafta sonuna doğru gösterge yapıyor. Bir anda belki geçmişten bir aşkınız bile çıkıp gelebilir hayatınıza ya da sizin hayatınızda kimse yoksa bir anda aşk hayatınızda ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer bir birlikteliğiniz varsa, bir beraberliğiniz varsa bu beraberliğinizle ilgili olarak yine güzel ve ani gelişmeler bir anda yaşanabilir. Hoş, sevgi dolu konuşmalar da hayatınıza akabilir. Bu hafta oğlaklar hayatınızda ayrıca bir sözleşme dönemi görünüyor. Bir anlaşma, bir sözleşmeye imza atacaksınız. Bununla ilgili olarak da burada bu hafta başlayan aslında sürecin ayın 20'li ve 21'i civarında tam dolunay haftasında da sonuca bağlanabileceği, hoş ve güzel diyalogların hayatınıza akabileceği, önümüzdeki yaz için, önümüzdeki yaz dönemi diyelim biz buna. Önümüzdeki yaz başlangıcı. Önümüzdeki yaz başlangıcına hoş diyaloglar hayatınıza akıp gelebilir. Güzel iletişimlerin hayatınıza akacağı, özellikle Merkür'ün size iletişim kaynaklarını engelsiz bir şekilde vereceği, bütün evhamınızın kendi adınıza endişelerinizin geride kalacağı ve dua dileklerin kabul olacağı bir hafta diyebilirim sizin adınıza. Gerçekten hem güzel iş ilişkileri, hem güzel aşk ilişkileri, hem güzel bağlantılar, hem de kendi hayatınıza aslında kendi hayatınız adına ne istiyorsanız onunla ilgili bu hafta güzel ve hızlı gelişmeler ve hafta sonunda da bunu tamamlayıcı enerjiler altında olabilirsiniz. Bu arada İkizler Burcu birinden destek görebilir, onun fikirlerine önem verebilir ya da sizin hayatınızda sözlerle destek veren ya da başkalarıyla bir şekilde connection'ınızı, bağlantınızı sağlayan kişi olabilir. Burada bir İkizler Burcu'ndan destek alacağınız görünüyor. Bir alanda, bir çalışmada, bir iş içerisinde ya da gideceğiniz bir yerde bir tanışma olasılığı bu kişiler aracılığıyla görünüyor. Hayatınıza akıyor. Bu arada eğitim hayatıyla alakalı olarak ilgi duyanlar varsa ve yeniden eğitim hayatına atılmayı düşünenler ya da yeniden eğitim hayatına başlamak isteyenler varsa, yeni bir eğitim hayatına başlamak isteyenler varsa bu konuyla da ilgili olarak hızlı gelişmeler hayatınıza akıp gelebilir ve bu okul sürecinde görüştüğünüz okulla bir sözleşme, bir kontrat, dönemlik ya da işte full 4 dönemlik de olabilir ya da 4 yıllık da olabilir. Hayatınıza sözleşmenin akıp geleceğini, bu okulla da bir anlaşma yapabileceğiniz bir dönem olacağı da görünüyor. Çok istediğiniz bir konuda aslında olumlu gelişmeler, gerçekten pozitif gelişmeler altında olacaksınız. Boşu boşunuza kendinizi üzüyorsunuz. Kendinizi boşu boşuna evham durumuna yönlendiriyorsunuz. Geçmiş geçmişte kalmıştır aslında bakacak olursanız.
Yine aynı şeylerin tekrar olabileceği endişeli durumları kendi kafanıza boşu boşuna yerleştirmeyin. O enerjileri hayatınıza çekmeyin sevgili oğlaklar. Her şey çok olumlu şekilde ilerleyecek hayatınızda. Hem anlaşma, hem sözleşme, hem diyalog kurma, hem aşk üzerine, hem beklenen dileklerin ve niyetlerin gerçekleşmesi üzerine harika enerjiler altında olacaksınız. Her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız başkaları size öyle davranır. Pozitif olun, işlerinize odaklanın. Siz zaten mantıklı insanlarsınız. Hayatına mantık çerçevesinde bakıyorsunuz. Tabii ki burada oğlan, kadını da erkeği de aslında çok farklı yapılarda bulunuyorlar mantalite açısından. O yüzden dilek ve niyetleriniz neyse gerçekleşecek. Ben sizin adınıza gerçekten çok mutluyum. Evrende bulunan aslında siz zaman tanrısı Kronos'un çocukları olduğunuz için bir taraftan şu anda şans çemberiniz de birkaç yıl önümüzde böyle devam edecek. Ne kadar faydalanabilirseniz, ne kadar kendiniz için çabalarsanız yani o kadar avantajlı durumda olacaksınız. Bu aralar hızlı gelişmeler hayatınızda olacak ve olumlu gelişmeler olacak. Bu hafta sizin için gerçekten güzel gidecek. Eğer herhangi tek bir küslük yaşamışsanız bile sevdiğinizle diyaloğunuzda bozulma olsa bile bu hafta barışmalar söz konusu olacaktır. Hiç merak etmeyiniz. Ani gelişme, eskiden çıkıp gelen dostlar, güzel aşklar, dileklerin kabulü, daha ne diyeyim, harika enerjiler altında olacaksınız. Lütfen kendinize çok iyi davranın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, siz kendinize nasıl davranırsanız başka insanlar size öyle davranırlar. Sevgilerimle namaste.